Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz gibi su barajının tam önündeyiz arkadaşlar ve barajdaki şans bloklarının hepsini açarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve başladığımız yerde iki tane sandık var. Bu sandıklarda vagon çıktı, bir dakika. Bunda da eşyalar çıktı. Hemen hızlı bir şekilde şunla hızlıca gidebiliriz. Evet, eşyaları aldık. Tamamdır. Baraja bir gidelim, hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Çok iyi. Hemen hızlı bir şekilde baraja zaten gelmeyi başardık. Çok güzel bir şekilde devam edebiliriz. Evet. Oo, şuradaki eve gitmiyormuş. Yol burada bitti. İşimiz bitti. Olamaz. Barajın en aşağısına kadar gelmek zorunda kaldık. Şurada yüze... Şuradan açalım. Baraj eğer patlarsa daha fazla su gelebilir. Dikkatli olacağız. Oo, baştan en başta arkadaşlar muhteşem bir bot aldık. Çok iyi. Tamamdır. İki tane daha iksir geldi. Şimdi ikisinden bir tanesi kötü. Şunu at gitsin. Tavşanın işi bitti. Olamaz. Gerçekten bayağı zehirliymiş arkadaşlar. Şunu içelim mi? Evet, gücümüz çok arttı ve şu saatten sonra şunu içine atabilir miyiz? Atamayız. Olamaz köylü, seni kurtarıyorum. Kurtaramıyorum. İşin geçmiş olsun. Bitti. Köylünün işi bitecek. Oo, son anda kurtuldu. Şimdi elmas alırsak bununla güzel eşyalar alabiliyoruz ama gördüğünüz gibi şu anda elmas alamıyoruz. Aynen, şuradan zümrüt alalım ve barajı bayağı kırdık arkadaşlar. Baraj kırılınca bu tarafa su akmıyor. Evet, şu anda suyun içinde bayağı hızlı. Aha, şurada bir kapı var. O barajın içinde bir dakika. Şuradan arkadaşlar şunu bir takalım gitsin. Evet, şurada zümrüt var ama üzerimiz... Oo, su buraya dol... İşimiz bitti. Şuradan yüzerek bir çıkalım. Evet, şu anda arkadaşlar hala gücümüz fazladan var ama gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca hemen şuradan açmaya devam. Oyunu bitirmek için bütün eşya, bir tane inci çıkarttık. Elmamız var, altın elma yapabiliriz. Zırh çıkarttık. Şunu giyin. Şunları da çevirirsek kırk beş tane yemek. Altın eşyalar. Atlar, kusura bakmayın, sizi şu anda kurtaramıyorum. Oo, tuzaklar iyice artmaya başladı. Olamaz. Şans blokları bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu çalıştırmayı bir dakika.
Yine T N T çıktı. Evet, şuradaki demirleri bir toplayalım. Aynen, şu demirleri alırsak hiç yoktan üzerimizde demirimiz olur. Elmas çıkarsa alabiliriz. Topla topla topla. Şunların hepsini topla. Barajı bayağı kırdık arkadaşlar ve şu andan itibaren gördüğünüz gibi. Evet, yedi tane altmış dört tane oldu. Aynen, şans bloklar yukarıda kaldı. Yukarı nasıl çıkacağız geri? Şunu barajın üzerine atarsak şuraya, ama bir tane dursun, belki ileride eksik olursa kullanırız. Köylü hoş geldin. Muhteşem şekilde arkadaşlar eşyalar veriyor ama bizim elmasımız yok. Diğer köylü nereye gitti acaba? Bizim bir tane daha ticaret yaptığımız köylü vardı. üç taneyi daha çevirelim, altmış dört tane oldu. Evlerin içinde çalışma masası var mı? Ağaç fidanı var arkadaşlar. Şu fidanı alıp da bir dakika şuradan şöyle hızlıca dikersek. Büyüsün, çalışma masası evlerin içinde varsa güzel olabilir. Yay var. Bir dakika, bunları kullanacağız. Madenimiz var, tamamdır. Açmaya devam. Şimdi ağaç büyüdü mü? Ağaca bakmadan önce şuradan biz bir açalım arkadaşlar. Olamaz, durmadan aynı şeyden çıkıyor ve T N T patlamasıyla baraj gitti. Oraya ulaşamıyoruz. Tamamdır, elmas çıkarsa zırhlarımızı fullleyeceğiz. Evet, yine T N T çıktı. Oo, suyun içinde patladığı için etrafı kırmıyor. Olamaz, şimdi suyun içinde patlamayacak. Ah be, baraj gitgide kırılıyor arkadaşlar. Yukarı nasıl çıkacağız? Şu inciyi atacağız mecbur. Aynen. Olamaz, tuzaklar çıkıyor. Dikkatli olalım, bir tane daha inci çıkartmaya başladık. İki tane oldu, yemeğimiz var, zırhımız demirden mi? Barajın önünde büyük çukurlar açılmaya başladı. Aynen, şuradan devam. Obsidyenler çıktı. Bir tane şuraya arkadaşlar portalı bir kuralım. Aynen şöyle bir, iki, üç. Aynen dört tane olursa içinde iki tane. Tamamdır, portalı hızlı bir şekilde kurduk arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu içerideki sandıklardan bir tanesini şu eşyaları bir koyalım. Çalışma masası yapmanın vakti geldi. Şimdi şu derileri buraya koy gitsin. Şu büyü masasını şuraya koyalım gitsin. Evet, bunları koy. Evet, ağacımızı aldıktan sonra arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde şuradan bir tane çalışma masası yapacağız. Aynen, çalışma masasını yaptıktan sonra şu köşeye koyarsak kendimize ekmek. Evet, sınırsız. iki üç tane de buradan. Artık yemekten yana sıkıntımız kalmadı. Şunu da en son içeriz arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi yukarıya doğru çıkabiliyor muyuz bir tane? Yukarıya çıkacak yerimiz kalmadı. Suyla çıkabiliriz. İncileri mecbur biriktireceğiz.
Oo, elmaslar sonunda çıktı ve çukurun içine düştüler. Elmasları toplayalım. Önemli. Aynen, biz suyun içinden direkt girdik. Barajın en üstüne kadar çıkabiliriz ki. Çıkıyorum. Şu elmasları bir toplayalım arkadaşlar. Şuraya giden sudan bir dakika bakayım bir. Elmasları bir toplayalım. yirmi bir tane elmas oldu. Zırh veren köylü nerede? Köylü gel buraya. Köylü patlama da gitti mi acaba? Bizim zırh veren köylümüz vardı. Aha, bir tanesi burada. Oo, buldum. Şimdi kask mı alalım, ne alalım? Bakayım, yirmi bir tane olduğuna göre arkadaşlar bence pantolon alabiliriz. Aynen, bir tane pantolon alalım. Evet, hiç yoktan gücümüz birazcık daha arttı. Aynen, iyice, ama bizim şu anda birazcık daha malzeme çıkartmamız gerekiyor. Çalışma masasıyla arkadaşlar iki tane de altın elma yaparsak. Evet, altın elmalarımız da hazır. Gidelim. Şimdi şuradan en yukarıya çıkıp yukarıdan açmaya başlayacağız. Evet, şuradan yüzerek barajın en yukarısına bir çıkalım arkadaşlar. Açmaya başlayabiliriz. Oo, bakın bir anda çok hızlı bir şekilde en yukarıya kadar çıktık. Köy aşağıda kaldı. Olamaz. İşimiz şimdi bitmiş olabilir. İşimiz biterse oyun biter. Şuradan suya atla. Tamamdır. Evet, şunu aç. Oo, ağaca ihtiyacımız yok ki, artık biz ağaç yetiştirebiliyoruz. Aynen, şuradan alalım. Elmalarla altın elma tamamdır. Gidelim buradan. İki tane sandık çıktı. Olamaz. Şundan ikisini hemen almak zorundayız. Şimdi bir tane pantolon çıktı. Koruma iki var bizde. Şunu takacağız sadece. Tamamdır. Şu anda güçlendik. Evet, şu kedileri kaldırabiliyor muyuz? Olamaz. Koyunlar aşağıya düştü. Bir dakika. Arkadaşlar şuradan aşağıya atlarsak şöyle. Evet, şu andan itibaren köylü seni kurtarıyorum. Bir dakika, gitme buradan. Şimdi bizim hiç elmasımız olmadığına göre sana elmas pantolon verseydim keşke, o zaman takas yapabilseydik. İşimiz bitti. Oo, ölmeden kendimizi iyi kurtarıyoruz. Şimdi köylüyü de kurtarmışız. İkimizi de tuzak içine almış. Aynen, buradan nasıl çıkacağız? Elimizle kıracağız. Kazmalardan keşke bir tanesini elimizle tutsaydık. Şunun kenarından açmaya devam. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar bizim acil elmas çıkartmam. İşimiz bitti. Aynen, biz buradan işimiz bitmeden kaçalım. Şu ikisini çevirelim. Aynen, bunlara ihtiyacımız olacak. Yukarıdan sürekli bir şeyler geliyor.
O ipler, şu kömürleri alalım. Demir bir tane daha oldu. Büyülü altın elma, bir tane daha altın elma, tamamdır. Köylü senin altını kıralım aşağıya. Olamaz köylü, kaç oradan. İşimiz bitmiş olabilir T N T çıkarsa. Aha elmaslar, topla topla topla. Elmaslara kesinlikle ihtiyacımız var. Evet şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan yukarıya tekrar çıkarsak şu lav buraya gelir mi? Geliyor. Gelmesini engelleyelim. Şuradaki tavukları alabildik mi acaba? Bir sürü tavuk vardı. Bunları aşağıya gidelim pişirelim. Taş koymuştuk sandığa. Aynen şuradan bir aşağıya inelim arkadaşlar. Şurada bizim bir tane fırınımız var. Şu fırının içine bunu koy gitsin. Bunun içine de şunları koy gitsin. Yemekten yana sıkıntı kalmadı. Şurada çalışma masası var mı? Burada çalışma masası yok. Çalışma masası hangi evdeydi? Aynen şu evin içinde çalışma masası vardı. Evet şunun içinden arkadaşlar bir tane altın elma, iki tane daha yapabildik. Tamamdır. Şu anda beş tane altın elma, yirmi dokuz tane oldu. Şunları şunun içine koy gitsin. Sandığın bir tanesini de koyalım, bir tanesini de bunun içine koyalım gitsin. Demirden yana sıkıntı yok. Çubuğumuz var, çapamız oldu. Evet şunun içine şunu da koy gitsin. Tamamdır. Şu anda muhteşem güçlüyüz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda incileri çıkartıp oyunu bitirebiliriz ama olamaz, lav aşağıya akmaya başlamış. Biz bu lavın önünü kapatmıştık. Ah be, barajdan lav akıyor. Şimdi yukarı çıkamıyoruz. Şurada balıklar doğmaya başlamış suyun içinde. Aha! Büyülü yay çıktı arkadaşlar. Bir tane okumuz vardı. Biz sandıklardan bir tanesini ok koyduk. Oo, hepsini topla, hepsini topla. Sonunda ihtiyacımız olan her şeyi çıkartmayı başardık. Aşağıya düşen oldu mu? Şuradan geri yukarı çıkalım. Suyun üstünde olanları alalım. Aynen bakın burada da var. İşte bu. Çok iyi. Şimdi şu üzerimizde bir tane oku nereye koymuştuk? Ona bir bakalım, okumuz oldu. Aynen şimdi şunu koy gitsin, bunu koy gitsin, şunu koy gitsin. Şuradan tavşan ayağını koy gitsin. Şunlardan yedi tane daha var. Çevir on yedi tane oldu, on iki tane. İncileri artık kullanmaya hakkımız var. Şimdi şunun içinde ok var mı? altmış dört tane ok var. Bir tanesini üzerimize alırsak yeterli. Çapamız zaten var. Şunu koy gitsin. At zırhını koyduk. Şunları koyduk. Bir tane de arkadaşlar demir göğüslük yerine elmas göğüslük yapabiliriz veya ticaret yapabiliriz. Şu ticaret yapan köylüyü bir bulalım. Evet köylü gel buraya. Şimdi yirmi iki tane elmasa bir tane şundan alırsak. Oo, şu anda fullüz. End çerçevelerini bulması kaldı. Aynen end çerçevesi bulduğumuz anda işlem tamamdır. Çok iyi, bir tane elmasımız var. Çok güçlüyüz şu anda. Okumuz da sınırsız.
Tamamdır. Yemek yiyelim. Ve şu andan itibaren arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı güçlendik ve barajdan lav da aktı, sular da geldi ve lavlar çukura dolmuş. Biz şimdi ne yapalım? Şuradan açmaya devam. En çerçevesini çıkartmaya çalışacağız. Evin içine su doldu. Evet, direkt evin içine çıkıyor. Tamamdır. Barajın en yukarısına geri çıkmak istiyorum. Evet, şuradan barajın en yukarısına bir çıkalım. Çok iyi. Açmaya devam. Git buradan. Al bakalım. Oo, çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde devam. Bir tane en çerçeve... Olamaz, elmas kılıcın en güzeli. Bir dakika bakayım bir. Şimdi keskinlik dörtlü kılıç çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Şunları bir aşağıya atalım tekrardan. Kitaplık tahtaları keşke atmasaydık. Şunlar şimdilik üzerimize dursun. Şunu en son kullanacağız. Tamamdır. Elimizde o varken kıramıyoruz. Oo, en çerçevesini çıkartmayı başardık. Çok iyi. Şimdi şunların üzerimizde yer kaldığı için alabiliyoruz. Tamamdır, aldık zaten. Şimdi şunu at gitsin. Bunu atmayalım. Şunu at gitsin. Balığı at gitsin. Şunları at gitsin. Evet, şunu at gitsin. Kazma dursun üzerimizde. Elmastan bir kazma yapacak elmasımız şu an yok. Tamamdır. Üzerimiz tamam. Şimdi hızlı bir şekilde en aşağıya kadar bir inelim arkadaşlar. Aynen, bizim burada yapacağımız bir şey var mı? Altın elmamız zaten var. Büyülü altın elmamız var. Tamamdır. Şu andan itibaren hiçbir eksiğimiz yok arkadaşlar. Çok iyi. Şu en çerçevesini bir tane alırsak. Aynen, şu meydana, hatta şurada bir boşlukta köyün dışı tarafına. Şuraya kurabiliriz. bir, iki, üç. Olamaz, gerçekten bayağı güçlü olduk. Şimdi incilerimiz zaten var. bir, iki, üç. Çok iyi. Şu anda büyülü altın elma yesek bence gücümüz iyice artar. Gidiyorum. Kazmamız da var, tamamdır. Evet, deneyelim. Ve ejderha gel buraya. Senin yanına gelmeyecek miyim zannetmiştin ha? Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan. Evet, şöyle hızlı bir şekilde çıkmayı başarırsak. Aynen. Ejderhayı yok etmek için geldik ve şu iksiri de içmemiz de gerekiyor. Oo. Şimdi şunu patlat, şunu patlat. Canı azalırken acaba canı yükselirken yok edebilir miyiz? Şunu patlat. Evet, buradan direkt hiç gitmeden. Git buradan. Olamaz, kaçalım hemen arkadaşlar. Peşimizden sürekli gelmeye başladılar. Şimdi şunu yok et, şunu yok et. İşimiz biterse oyunumuz biter.
Olamaz. Kılıcımız zaten var. Bir dakika. Şunlarla yakın mesafeden kılıçla savaşacağız. Çünkü arkadaşlar sürekli saldırmaya başlıyorlar ve ışınlanmaya başlıyorlar. Neden ışınlanıyorlar ki? Evet. İşimiz bitmeden bir altın elma. Şimdi zırhımız zaten güçlü. İşleri bitti. Tamamdır. Çok iyi. Bir tane kaldı. Evet. Şimdi şu kulelerin hepsi bitti. Bir tane şu kulenin üstünde kaldı. Onu da patlatalım. Her kuleyi patlattığımızda Enderman'ler bize saldırmaya başlıyor. Bu tamamdır. Şunun üstünde kaldı. O da patladı. Bitti. Gel buraya. Kuleleri patlatmadan senin işini bitireceğim şimdi. Arkadaşlar kuleyi patlatmaya bile gerek kalmadan ejderhanın işini bitirmeyi başardık. Bakalım şu kuleleri patlama... O ejderhanın işi bitti, tamamdır. Evet, şu anda oyunu bitirmeyi başardık ve barajdaki bütün şans bloklarını açmayı başardık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde bütün oyunu bitirmeyi başardık ve gördüğünüz gibi şans bloklarındaki bütün eşyaları açıp ölmeden oyunu bitirdik arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.